Evet, değerli Art T V izleyenleri. Şimdi evvelki e, kayıtta anlattığım fikirleri bir de şöyle bir e, özetleyeyim. Şimdi e, acaba bu e, çeyrek daire ve çekül tertibatı ile ve tabii e, bir de hedefeleri var. E, göz ile e, o hedefelerin içerisinden bakılıp e, yapılıyormuş rasatlar. E, tabii öyle bir kısmı da var. Şimdi e, öyle bir astronomi cihazıyla e, geceleyin yapılan rasatlarda gök cisimlerinin, yani gezegenlerin, yıldızların, kuyruklu yıldızların vesaire her neyse rasat edilen şey gökteki e, koordinatını bulmada e, faydalanılan bir cihaz ile gündüzleyin e, bir çubuğun verdiği gölgenin özelliklerini ve e, dinamiğini e, mütalaa eden güneş saatlerinin birleştirildiği bir tasavvuru hayal etsek ve buradaki çeşitli e, ölçüleri ve geometrik şekilleri yorumlasak, bunları birleştirsek acaba bu e, süre meselesini aydınlatabilir miyiz, aydınlatamaz mıyız? Şimdi e, tabii bana öyle geliyor ki o devirde süreleri belki de e, açılarla ve açıların oluşturduğu farklarla düşünüyorlardı. Şimdi e, saat kavramının henüz olmadığı, ne mekaniğinin ne de çeşitli türlerin olmadığı dönemde belki de süre gibi bir mefhumu e, derece, dakika, saniye cinsinden düşünerek e, bunların e, görünürdeki hareketlerini icra ettiği bir çift derece, dakika, saniyeyi işleyerek birini birinden çıkararak belki de onu acaba e, açı değerin, değerinde bir nicelik olarak mı telakki ediyorlardı? Şimdi mesela şunu düşünürsek şöyle bir yayı tarif ettim mavi çizgiyle. Şimdi ama bu yay diyelim ki geceleyin yapılmış bir rasatta gözlemlenen yıldızın burada e, ölçüsü alınmış bir izdüşümü olsun. Şimdi bununla iki parametrenin ölçüldüğünü biliyoruz. Şuradaki çem, çember yayında e, Zodyak'taki e, Derecesi okunuyor. Derecesi, dakikası, saniyesi. Şimdi e, onu buradaki buradaki e, yaylarla düşündüğümüzde diyelim ki başlangıçtaki rasatta diyelim çekülün ucu şu kırmızı noktaya değdi. Belli bir süre geçti. Şu kırmızı noktada ikinci şeyi ölçümü aldık. Şu kırmızı noktaya geldi. Vesaire bir eğriyi burada tarif etti rasadın sonunda. Şimdi şuradan şuraya geldi. Şu kırmızı noktadan şu kırmızı noktaya. Şimdi e, biz o, o şeyi, o süreyi bu bu yayın ölçüsüyle mi düşüneceğiz yoksa ölçüyü e, hesap ederken çeyrek dairenin çemberinin şu iki noktası arasında oluşan yay ve bunun mer- gördüğü e, merkezi açının ölçüsüne şu e, diyelim ki burada yazdım A açısının ölçüsüne göre mi düşüneceğiz? Ve süreyi mütalaa ederken A açısının ölçüsünü mesela derece, dakika, saniye cinsinden mi düşüneceğiz? Şimdi e, bu böyle bir soru. Şimdi ikinci soru şu. Diyelim ki aynı platformda şu gnomon olsun, yani gölge veren cisim olsun. Çekülün asıldığı çubuk olmasın da gölge veren çubuk. Yani e, vakti bildiren çubuk veya gnomon olsun. Şimdi şu kırmızı hatta diyelim ki e, çubuğun verdiği gölgenin vakte göre oluşan gölge bitim uçlarını bir hatta birleştiren bir çizgi olsun. Ve şuradaki çeyrek dairenin yayının bitim uçlarından geçen bir hat olsun. Şimdi e, çemberin bir yayını, bir kirişini tarif etmiş olalım. Bu kirişin üzerinden gölge bitim ucu noktası muharrik olsun. Mesela şu istikamette. Şimdi e, gölge bir yerde şu alanı süpürerek geçiyor. Şu alanı. Şimdi o gölge o alanı süpürürken nokta muharrik olarak düşünüldüğünde bir doğrusal hattı tarif ediyor. Şimdi ama bu, bu yapılırken aslında e, iki vakitte gölgenin e, uzandığı doğrultuları doğrusal hatlarla şu iki siyah çizgiyle temsil ettim. Şimdi birinde gölge bitim ucu B noktasında, diğeri C noktasında. Köşesi şuradaki çemberin e, yani çeyrek çemberin diyelim ki O noktasında. Şimdi O B mesafesi oluşuyor. O C mesafesi oluşuyor. Ya O B ışını oluşuyor. O C ışını oluşuyor ama o ışın şu hat tarafından kesiliyor diyelim. Kiriş tarafından. Şimdi biz süreyi buradan B C doğru parçası olarak okuyabiliriz. Ama o izafi bir şey olur. Çünkü çubuğun boyu ve e, kadranın özellikleri değiştirilmiş olsa şimdi o magnitüt e, fazla olabilir, az olabilir. Ama açıyı okursak belki daha kat'i bir e, değer okumuş oluruz. Şimdi ışının şu hattı kestiği nokta B'de veya C'de olduğunda bu noktaları O noktasında birleştiren iki doğrultu hattı çizerek gölgeleri burada taklit edersek köşesi O'da oluşan bir açı var ve onun şurada oluşan A açısı var. A açısı e, acaba böyle bir B noktasından C'ye gölge bitim ucunun e, hareket ettiği tasavvurda muayyen bir sürenin geçtiğini düşünürsek ve fiili olarak da güneşin ufki veya zodyaktaki açısının bir miktar değiştiğini düşünürsek bu alfa açısı acaba o süreyi temsil edebilir mi? Ve bu alfa açısını hem bu e, güneş saatinde bir süreyi e, tutmak için düşünüp hem de şu eğride geceleyin yapılan bir rasatta e, diyelim ki bu e, çeyrek daireli ve çeküllü tertibatta çekülün rasadın yapıldığı anda temas ettiği noktaları birleştiren bir eğriyi çizerek tasavvur ettiğimizde muayyen bir noktada bulunurken daha sonra bir noktada bulunurken bu iki noktayı aslında esas alan ve yine O noktasını bu iki noktayı birleştiren yarım çapları tarif ederek şuradaki çemberin yayını işaretlediğimizde yay derecelerinde merkezi açıyı gördüğü e, fikriyle okuyarak muayyen bir e, sürede iz düşümü şu yayı tarif etmişken süresini hesap etmek istediğimizde şu yayı tarif ederek bunu da O merkezli çeyrek çemberin merkezi açısından okuruz ve süreyi yine bu açı cinsinden düşünürüz fikrini meşru olarak kabul edebilir miyiz? Şimdi ben derim ki bu e, ciddi bir fikir çünkü her şeyi birliyor. Şimdi güneşle yıldızları bir mütalaa ediyor. Geceyle gündüzü bir mütalaa ediyor. Ayrıca e, bir ölçüm cihazında pek çok ölçümü yapmaya e, eğilimli bir şey gibi geliyor bana. Tabii şöyle düşünelim ki şimdi o zamanlar belki de yerkürenin e, kendi öz hareketinden ötürü bütün bu bir cümle hareketinin icra olunduğu belki pek idrak edilmemişti. Ama şimdi bugünkü bilgilerle düşündüğümüzde bu hareketlerin, bu görünürdeki hareketlerin diyelim daha ziyade yerkürenin e, kendi hareketlerinden ötürü olduğunu biliyoruz. Yani bizim gözlemleyebileceğimiz etkiler daha ziyade yerkürenin kendi hareketinden oluşuyor. Şimdi bu bağlamda bu konuda e, benim zihnim birazcık daha berrak ve aydınlanmış olsa da tam manasıyla da e, bu konunun sırlarına e, vakıf olduğumu söyleyemem. Ha bir de şunu söyleyelim. Şimdi güneş saatlerinin özelliklerinden biliyoruz ki öğle, her günün öğle vaktinde gölge boyunun e, ölçüsü o gün içindeki azami e, asgari, asgari ölçüsüne geliyor. Bu ise şu manaya gelir. Bu O noktasından bu kırmızı çizgiye ya kirişe çiz, çizilmesi mümkün çizgilerin en kısası olup bir dikmeyi teşkil ediyor. Şimdi bunu bir kiriş olarak düşündüğümüzde çemberin e, kirişine çizilen bir dikme olup kirişi de iki kısmı aslında taksim ettiğini düşünebiliriz. Ayrıca şunu da düşünelim. Şimdi bu bir çemberin yarım çapı, bu da yarım çapıysa şimdi e, bu dik açıysa bu da kiriş ise bu e, ikizkenar dik üçgen olup ikizkenar dik üçgenin bu hipotenüsünü iki eşit kısma taksim ediyor. Ve öyle ki mesela şu vakitte oluşan gölgenin boyu şu vakitte oluşan gölgenin boyuna eşit. Ama e, mesela bir pergeli ayarlayarak ve kutup noktasını O noktasına tespit ederek muayyen e, ölçülerde onu aç, açmak ve şu e, doğru, doğruya kesiştirmek suretiyle muayyen boydaki e, gölgeleri pergelle taklit etmek suretiyle bu öğleden önce ve öğleden olmak üzere, öğleden sonra olmak üzere e, çeşitli vakitlerini düşünebiliyoruz.
Şimdi bu öğleye doğru yaklaştıkça gölge boyu kısalıyor, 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 bir e, asgari ya minimum noktasına varıyor. Ondan sonra uzuyor, uzuyor, uzuyor ama o öğleden önceki ve öğleden sonraki vakitler hep çifter çifter çıkmaktadır. Şimdi işte e, kitapta okuduğuma göre ve bunu deneyerek de aslında gördüm ben. Hakikaten de e, burada çemberle çalışıldığında ve bu hatla çemberin tarif ettiği e, eğri kesiştirilerek çeşitli ilginç fikirler de görülüyor. Ama şöyle düşünelim ki e, ancak bir noktada temas ettiği, yani pergelle tarif ettiğimiz e, çemberin bir yayı ile şu kirişin ancak bir noktada temas ettiği bir an oluyor ki o belli ki en kısa e, gölgenin oluştuğu vakitte oluyor ve o bir dikmedir aslında. Şimdi o dikmeyi çizdiğimizde biz aslında hem e, bu bu çizgiye bir dikmeyi çizdiğimiz gibi aynı zamanda e, bir nevi tabanını hipotenüs kabul ettiğimiz bir e, dik üçgenin hipotenüsüne bir dikmeyi e, çizmiş oluyoruz. Ve aslında e, temas ettiği noktayı şu noktalarla düşündüğümüzde bir nevi e, eğer o çizdiğimiz eğriyi bir çember olarak düşünürsek o çembere teğetleri çizmiş oluyoruz. İki nok- e, bir noktada iki teğet durmaktadır gibi oluyor. Teğet.